Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kanviçe setlerini işlemek gerek. Ben geçen de marketten böyle bir tane kanviçe setini aldım. İçeriği böyleydi. İçinden güzelce bir şekilde böyle şema çıktı. Şöyle bir şema çıktı. Daha önce de böyle bir kanviçe kiti almıştım. Oradan böyle bir şey çıktı. Ve böyle bir şey de işlemiştim. Şimdi bunları kanviçe kitini nasıl işleyeceğiz konusuna cevap vermek istiyorum. Bu video baya baya yeni başlayanlar için olur. Acemileri olur benim gibi. Misal bu şemadan böyle bir şey çıktı. Bisiklet ve hala da süreçte gördüğünüz gibi bitirmedim. Böyle. Konumuza gelirsek kanviçe içinde gördüğünüz gibi şöyle bir beyaz kumaş çıkıyor. Bu etamin kumaşıdır. İçinde iğnesi çıkıyor. Bu kanviçeyi başlamak için öncelikle böyle uçan kalemlerimiz oluyor. Bu uçan kalemler yıkadıkça, ütüledikçe uçup gidiyor. Kumaşımızı şöyle dörde katlıyoruz arkadaşlar. Dörde katlıyoruz. Önce ikiye katlıyoruz. Sonra dörde katlıyoruz ve bir ucunu buluyoruz. Bu ucu dediğimiz merkezi. Bu kumaşın merkezini bulduk. İşaretimizi koyduk. Uçan kalemi olmayan arkadaşlar tabii ki de eski usul iğne iplikle öncelikle buraya iğneyi batıracaklar. Şu merkezimize iğneyi batıracaklar. Ondan sonra eski usul ipi alıyorum. Bu ip sıradan bir ip. Şu kullandığım mor renkli. Bu merkezden deliklerden şöyle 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 giderek deliklere batırarak güzel bir şekilde bu kumaşı dört bir eşit kareye böleceğiz. Yani şöyle göstereyim sizlere. Bu kumaşı dört eşit parçaya böldük. Kesmedik yani. Böldük ve buna göre işleme yapacağız. Şimdi önemli olan burada kumaşı belirleyememiz. Dört eşit parçaya böldük. Merkezden ya uçan kalemle yaptık. Aynı benim gibi ya da iple yapalım. Misal böyle elimizden gelirse. Bu kareleri tek tek sayacağız. Bu tekler sayıp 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 bir 10 tane delik açacağız.
Böyle şemayımızı. Buradaki olay elimizdeki şemayı, şu elimizdeki şemayı numaralandırmamız. Yani sıfırdan başlayıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 benimkisi genişlik. Yükseklik ise 8'e kadar geliyor. Bak 8'in yarısı ne oldu? 4. 4'te merkez buldum. Burada da 4. Burada merkezi buluyoruz. Yani bu şemanın merkezini bulduk. Şöyle göstereyim sizlere. Bir işaret koyalım kendimize. Yani bu şemayı 4'e bölmüş olduk. Şimdi bu şemanın merkezinden sağa doğru işlemek istiyorum ben. Kimi de aşağıdan yukarıya gider. Ama önemli olan burada şemayı 4'e bölmek. Kendimiz ondan sonra onları var işlemek. Şimdi şuradan da şu tepeden de başlayabiliriz. Yani ama kumaşımızda yerleştirmemiz de önemli. Yani isterseniz tepeden de başlayalım. Şimdi ben bu şemayı 4'e şemayı böldüm 4'e. Ondan sonra bu 4 4 4 kare diye 10 tane kareyi böyle çizeceğiz. Yani baya baya 10 10 10 diye saya saya çizeceğim. Şöyle göstereyim size. Şu merkezden başlayarak 10 kare, 10 kare, 10 kare devam ediyorum. Anlaşılsın inşallah. Ondan sonra bu tarafa genişliği ayrı, yüksekliği ayrı, düzgün bir şekilde, benim gibi biraz şu an <laughs> yamuk oldu. Olabilir. Düzeltiriz. Bu uçan kalem, korkmayın. Bu uçup gidecek. Yani olay şöyledir. Anlaşılmıştır inşallah. Merkezden güzel bir şekilde kareleri yaptık. Yani bu ızgarayı kumaşımıza aktarmış gibi oldu. Yani açık bir defter gibi diyelim. Şimdi bundan en yukarıya kadar gidelim. Şu o merkezden başladığım zaman biraz karışık gözüküyor. Ne yapalım? Biz o zaman dediğiniz gibi açık yerden başlayalım. Ne oldu? Merkezden 1, 2, 3, 4 tane kare atlanacakmış. Ben de 1, 2, 3, şöyle çizelim 4. 4 kare atlanmış olsun. Şimdilik kumaşımızı kasnağımıza takalım. Bunu gözüküyor inşallahtır. Yani merkezden 4 tane kare yukarıya gittiğimizi gösterdik burada. Şu merkezden 1, 2, 3, 4 yukarıya gittik. Şurada başlayacağız şemamıza göre. Şemamız da burada.
Gördüğünüz gibi merkezden 1, 2, 3 gittik. Dördüncüde başlıyoruz. 4'e varmadan, yani 4'ün altında şu sarılarda. Şimdi diyelim ki misal bu şema bu olabilir, başkası da olabilir. Önemli değil. Önemli olan burada şemayı okuyabilmemiz. Şimdi kumaşımız var. Dediğimiz gibi içinden kanviçe kitin içinden böyle kasnağımız çıktı. Bunu açtık. Açtığım zaman da şu vidasından birazcık gevşettim. Yani tam da döndürmeyeceğim. Vida düşüp uçup gidebilir, yani bulamayız. Ne yaptım? Küçük küçük çemberi aşağı koyuyorum. Üzerine kumaşı örtüyorum. Ve bu vidalı olanını yukarıya, vidaların olduğu tarafı yukarıya koyacağız. Yani kumaşın üstüne geçireceğiz. Şöyle. Şöyle geçiriyorum. Umarım gözüküyordur. Şöyle geçirdim. Bir daha gösteriyorsam şu çember, küçük çemberim. Küçük değil, eşit de hani vidasız olan çemberim. Üzerine kumaşımı koydum. Şimdi bu kasnağı bunun üstüne yavaş yavaş bastıra bastıra geçireceğiz. İlk defa da olmayabilir, yapamayabiliriz ama yavaş yavaş. Ama olay burada şu. Şimdi ben bunu kasnağı böyle koymuşum ama bu kumaşım burası küçük, burası fazla geldi. Değil. Önemli olan olay burada kumaşımızı merkezleştireceğiz. Kasnağa göre merkezi koyacağız. Onun için çizdik. Onun için böyle iplerle, bu iplerle merkezi bulduk. Merkezi bulduk yani. İşledik. Şimdi böylece kasnağı taktım. Şimdi yavaş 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 bu vidayı sıkıştırıyorum. Sıkıştırıyorum ki kumaşım, alttaki kumaşım gergin olsun, işlememize yardım olsun. Çok da sıkıştırırsak kırılır, gevşek bırakırsak uçar düşer. Yani siz ayarlarsınız. Zamanla bu gelir. Şimdi baktım ki kimi yere böyle noksan oldu. Yavaş yavaş girdim. Şimdi ortalama yaptık bunu. Şimdi şemaya gelirsek, diyelim ki ben şimdi başka renklerle size gözüksün diye başka renklerle işleyeceğim. Ama bizim bu kitin içinde çıktığımız çiçek sepeti, onun renkleri de bunlar. Misal bunları tek tek ayırmam lazım. Diyelim ki ben bunları tek tek ayırdım. Yeşilleri yeşillerle birleştiriyorum. Burada birkaç tane yeşil var. Birkaç tane kırmızı var. Yani bu renkleri ayırdım. Şimdi size gözüksün diye başka renkten başka iple yapacağım. Yani önemli değil yani burada şemayı, önemli olan şemayı kumaşa aktarabilmemiz.
Ne yaptım? Bakın diyorlar ki yeni başlayanlar kanviçe düğümsüz başlanır. Hiçbir şey merak etmeyin. Başta düğüm atabiliriz. Nasıl atabiliriz? Şöyle bir tane güzel bir sağlam düğüm attım. O düğümü de güzel bir şekilde görüyorum. Bakın. Şu herhangi bir tane deliğe batırıyorum. Bir tane deliğe batırıyorum. Alttan çıkıyorum. Şemaya göre ne diyor benimki? Şemaya göre diyor ki bakın şu sarılar işleyeceğiz. Misal diyor ki 4'ten çizgiden 2 tane sağa, sonra 2, 4, 4 tane de sarı işleyeceğiz diyor. Şimdi bakın İpim burada. Şu iple diktik ya bu. Hatta daha belirgin olsun diye kırmızıyla bir daha çizeyim. Şu kırmızı. Önemli olan başlamak. Başladıktan sonra gerisi gelir. Hiç merak etmeyin. Sakin bir şekilde şu çizgiden, şu çizgiden, şu çizgi bizim şu 4 numaralı yazılmış işaretimiz. Bu çizgiden 2 tane sola gidin diyor. 2 delik. Yani ben ne yapıyorum? 1, bakın başlangıç bu. Başlangıç bu. 1, bir delik, iğnem çıktı. İkinci delik. İkinci delikten böyle çıktım. İğnemle çıktım. İpim burada duruyor bağlı. İpi düz değil, azıcık verev şeklinde, biraz çapraz şeklinde bağlıyoruz. Şimdi ipim burada. Ben şimdi bu iğneyi buraya batırıyorum. Gözüküyordur. Verev şeklinde. Bu deliğe verev şeklinde batırdım, çıktı. Bir daha yan tarafından yapacağım. Yan tarafta delikten çıktı. Bir daha bir yarım çarpı diyor buna. 2, 3, 4. Şimdi arkasına bakalım. Arkasını görüyoruz ki şu ipimiz onun altında kalıyor. Yani böyle beraber işlenmiş oluyor. Onu da gördük. Şimdi yarım çaprazları 4 tane yarım çapraz yaptım. Şimdi sol ne yapıyorduk biz? Sol aşağıdan sağ yukarı köşeye batırdık. Bakın soldan, şu soldan çıkıyorduk. Sağa giriyorduk. Şimdi sağdaki alttan yukarıki Sola gidiyoruz. Gözüküyor mu? Bir çarpı yaptım. 2, bak ipimiz karıştı. Olsun. 3, 4. Peki güzel. Şimdi şemada ben neredeyim? Şemada ben şu 4 tane gözüküyordur. 4 tane sarıyı çizeceğim ben bunu. Güzel bir şekilde. Şimdi alta geçmem lazım. Bir bırakıp iki tane yapacakmışım. Şimdi işlediğim 4 tanesini böyle çizdim. Şimdi alt sıraya geçiyorum. Bu sefer de aynı şekilde alt sırası şu kırmızıların olduğu yerde. Ya şimdi bu şema değil de misal diyelim ki alt sıraya geçeceğim. Şurada ne diyor? Bir tane işle diyor. İki boşluk bırakalım misal. Şu alttaki delikler 1, 2. Buraya iki tane yapalım. 1, 2. Şemada bunu çizeceğiz şimdi. Şu anda yarım çaprazlar yaptık. Acele etmeden yavaş yavaş sökülür. Benimki gibi biraz ipi karışmış da olabilir. Sorun değil, onu çözeriz. Şimdi ne yaptık? İki tane yaptık. Bir tane yarımı da kapattık. Heh, gözüküyordur umarım. Şimdi diyelim ki şu tarafa, şunun altında diyelim ki bir tane yarım yap diyor. Bir tane yaptım. Yanında da iki tane yap diyor. İğne çıktı. İğne girdi. Soldan sağa doğru. Soldan sağa doğru. Şimdi sağ taraftan çıktık. Sola doğru gidiyoruz. Sola doğru gidiyoruz. Bazen de şemaya göre buradan bu sıradan direkt aşağı gitmek zorundayız. Diyelim ki diyor ki iki tane delik bırakalım. Şimdi bu bir delik, iki delik. Yani bu iki çarpıyı bırakmış oluruz. Üçüncüsüne batırırız. Buraya bir tane, yani aşağı doğru gitmiş yönü aşağı gitmiş oluyoruz. Bakın iğne şöyle giriyor, çıkıyor.
Bu sadece bir yöntemdir. Daha değişik değişik yöntemleri var. Şimdi şu düğümsüz başladığımız ipimizin başlangıcısı var ya, oraya güzelce bir sıradan bir makasla şunu keseriz. Yani şunu kestim ben. Şu düğümün olduğu yerden. Yani ne oldu? Arkasını da göstereyim size. Arkasında bu kalsa da gözüküyordur umarım. Arkasında kalsa da bu 3 tane, en azdan 3 tane karenin altında kaldığı için, bu 3 tane karenin altında kaldığı için, çaprazın altında kaldığı için bu ip oynamaz. Bu ipi dibinden kesebilir miyim? Evet, kesebilirim. Ama bunu tablo işlediğimiz için bu kadar önemli olmaz yani. Eğer havlu işleseydik daha da düzgün, daha da temiz bir şekilde işlemeyi öğretirim size. Ama bu da yeterli, bu da güzel olur. Önemli olan bu çarpıların yönleri aynı olması. Şimdi bu şemayı devam edelim. Size birkaç öncelikle göstereyim. Nasıl olmuş? Gözüküyor mu ki? Yani bakın 4 tane önce kare yaptık. Sonra bir tane yaptık. Bir boşluk, 2. Sonra alta geçtik. 2 tane. Ondan sonra bir tane çapraz yaptık. Şimdi şuraya geçelim bakalım. Arkası da böyle temiz oldu. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi merkez bulduk. Merkezden elinizde uçan kalem varsa düzgün bir şekilde çizersiniz. Benimki gibi biraz yamuk olmuş. 10-10 kare sayarak veya iple. İğne iplik, sıradan bir iğne iplik. Annelerimizin elimizde bulunduğumuz iplik yani dikiş ipliği. Şimdi bunu hallettik. Şimdi biz bu şemayı başladık. Bu şemaya göre düzgün bir şekilde yukarıdan başladık. Veya eğer tecrübeniz olursa o zaman şu merkezden de başlasanız o zaman eşit bir şekilde gider. Misal ben yukarıdan başladım. Arkadaşlar aşağıdan başlar. Önemli olan buradaki şemayı gördüğünüz gibi dörde bölsek, dörde bölersek ne olur? İşimizi küçük gibi görürüz. Çok büyütmeden kendi kendimize yapmış oluruz. Şimdi bu şemayı işliyoruz. Bu şemayı işlerken böyle de işleyebiliriz. Aynı bu şema diyelim ki ne oldu? Şurada. Şuradaki bisiklete benziyor mu? Gözüküyor mu? Bisikletim ikinci tekerleğindeyim. <laughs> Yuvarlanır. Gider bu bisiklet böyle. Sepete gelmişim. Oluyor yani. Bu başlangıcı. Gördüğünüz gibi başlangıcı. Bu da süreci.
Şöyle göstereyim sizlere. İğnelerim böyle küt uçlu. Zaten kanviçe kitin içinde zaten bulunuyor iğnelerimiz. Bu da devam ediyor. Bunun hatta şöyle alayım sizlere böyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu çiçekleri devam ediyorum. Az kaldı şurada. 3-5 ilmek kaldı neredeyse. Bu bisikletimi bir daha gösteriyorum sizlere. Ne yapıyorum? Devam ediyorum. Bu kitimi de başlıyorum. Bu kitimi de başlıyorum. Misal olarak veya şurada bir tane çiçeğim var. O kiti de bitirmiştim ben. Misal şu kitlerimi de bitirdim. Gözüküyor mu? Yani olay şu. Önemli olan başlamak, sonra devam etmek, bitirme aşamasına gelmek ve en sonunda finish. Teşekkür ederim. Bu kanaviçeleri siz duvara pano olarak asabilirsiniz. İsterseniz yastık kılıfı da olabilir. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.